Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi. Değerli Müslümanlar, biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arabî Hutbe-i Şamiye eserinin tercümesini okuyorduk. Bediüzzaman bin dokuz yüz dokuz yılında Şam Emeviye Camisi'nde bu hutbesini irad etmişti. Hutbesinde belli başlı hastalıkları sıralamıştı Bediüzzaman. Ben yine söyleyeceğim çünkü önemli. Birinci hastalığımız yes, yani ümitsizliğin içimizde hayat bulup dirilmesiydi Bediüzzaman'a göre. Ama şu an ümitsizlik birinci hastalığımız mıdır? Ben derim ki değil. Bizim birinci hastalığımız şu an ümitsizlik değil. Ama bin dokuz yüz dokuz yılı e, tüm Müslümanların birinci hastalığı ümitsizlikti. Ama şu an birinci hastalığımız ümitsizlik değil. Yani nispeten bir milyar sekiz yüz milyonluk bir nüfusta kimse ümidini artık tamamen yitirmiş değil. Ama tüm İslam aleminin şu an elli yedi civarında ülke var. Tüm İslam aleminin işgal edilmiş olduğu bir dönemde, sadece Osmanlı ve İran gibi iki devletin tek olduğu bir dönemde ki onlar da nispeten işgal edilmişti. Onların olduğu bir dönemdeki psikolojiyle şu anki psikoloji kesinlikle aynı değil. O zamanki psikolojide Müslümanların bir numaralı hastalığı ümitsizlikti. Şu anda da var ama o oranda bence değil. Bediüzzaman'ın ifade ettiği ikinci hastalığımız sıdkın, yani doğruluğun hayat-ı içtimaiye siyasede, siyasiyede ölmesiydi. Yani sosyal ve siyasal hayatta doğruluk biz Müslümanlarda ölmüş. En doğru olan insan bile iftira atabiliyor. En iyi siyasetçimiz bile yalan söyleyebiliyor. Onu herkes yani bir müşahede yaşamış. Bunu herkes yapıyor. Öyle böyle. Üçüncü hastalığımız adavete muhabbetti. Yani bizde düşmanlık duygusuna büyük bir sevgi var. Düşmanlık duygusunu seviyoruz. Yani düşmanlık yapmayı seviyoruz. İlla kişi önemli değil. Fikir bile değiştirebiliriz. Ama düşmanlık duygusu artık bizde sevilecek bir, artık meziyet demeyeyim ama o orana gelmiş. Dördüncü hastalığımız neydi Bediüzzaman'a göre? Ehli imanı birbirine bağlayan nurani rabıtaları bilmemek. Bizi birbirimize bağlayan bin tane ortak değerimiz varken yaklaşık beş tane farklı değerin peşine düşebiliriz. Büyüklük anlamında diyeyim. Rabıtaları, bizi birbirimize bağlayan nurani rabıtaları bilmediğimiz gibi bunlar genelde gündemimizde de yok veya çoğu zaman unuturuz. Ta ki bir iki bize birisi bize biz bu nurani rabıtaları, yani bizim ortak değerlerimizi hatırlatıncaya kadar. Mesela adam şöyle diyor, diyor indirilen din ve uydurulan din. Allah'ın birliği, tevhid, yani kaç, bu dinin kaçta kaçıdır? yüzde doksan beşi sadece tevhid. E, indirilen din dediğin uydurulan dindeki şahıs da yüzde doksan beşe inanıyor. Büyüklük, erdem ve faziletse tevhide herkes inanıyor. Öyle veya böyle. Demek ki o nurani rabıtaları bilmiyoruz, gündemimize de almıyoruz. Beşinci hastalığımız neydi? Çeşit çeşit sari hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar gibi intişar eden istibdat, yani baskıcılık, tahakküm. Krallarımız da onu yapıyordu, padişahlarımız da yapıyordu, biz de yapıyoruz, öğretmen de yapıyor. Herkeste öyle veya böyle bir istibdat, baskı rejimi anlayışı var. Evde baba da yapıyor, bazen anne de yapıyor. Ee, bu bizdeki hastalıklardan beşincisiydi. Altıncı hastalığımız ise Bediüzzaman bunu bireysel hastalıklar bahsinde işlemiş. Şöyle diyor, altıncısı menfaat-ı şahsiyesine, kendi şahsi menfaatine, himmetini hasretmek, gayretini sadece şahsi menfaati için çalıştırma. Gayret var, cehd var, Cehd var, arzu var. Fakat tüm bunları sadece kendi şahsi menfaatine, kendi iş yerinin menfaatine, kendi mesleğinin menfaatine, parasal menfaatlere harcayabiliyor. Bunlar bizim altı çeşit hastalığımızdı. Bunlar orta çağlarda bizi durduran hastalıklardı Bediüzzaman'a göre. Ve bunların ilaçlarını sıralıyordu. İlaçları birincisi el-emeldi. Yani birinci hastalığın, yani yesin, ümitsizliğin, ümitsizlik hastalığının çaresi el-emel, yani rahmet-i ilahiyeden ümidini kesmemekti. Biz o bahsi okuyorduk. Ve ona dair Bediüzzaman'ın manşetlik bir ifadesi vardı. Bediüzzaman şöyle diyordu: İstikbal, yani gelecek, istikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak. Açık bir şekilde, yani bunu e, illa keramet bahsinde anlamayın. Bediüzzaman bunu akli ve mantıki burhana dair delillerle ispatlayabiliyor, bize söyleyebiliyor. Yani gelecek kesinlikle İslam'ın. Müslümanlar demese bile, Müslümanlar inanmasa bile kesinlikle gelecek İslam'ın. Bediüzzaman bunu sadece böyle bir evliya olması bahsiyle bunu söylemiyor. Söylediği yaş civarı zaten otuz yaşlarında. bin dokuz yüz dokuz yılında yaklaşık otuz yaşlarında biri. Yani genç biri. Bunu söylerken de genelde dünyevi ilimlerle uğraşmış. O vakit siyasal, siyasi ilimlerle uğramış, uğraşmış. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren ki tavrını veya rolünü sergilememiş. Bunu da altını dolduracak Bediüzzaman. İşte o bahsi okurken şöyle bir yere gelmiştik. Bediüzzaman şöyle diyordu: Hem nevi beşer, yani insanoğlu, hususen medeniyet fenlerin ikazatıyla, nevi beşer insanoğlu hususen özellikle medeniyet fenlerin ikazatıyla, yani fen bilimlerinin uyandırıcılığıyla. Bediüzzaman'a göre insanoğlu, medeni insanı, modern insanı fen bilimleri uyandırmış. Belli bir miktar uyandırmış. Yani matematiğidir, fizikidir, ge- geometrisidir, biyolojidir. Bunlar modern insanı belli bir miktar uyandırdı. Fenlerin ikazatıyla uyanmış, intibaha gelmiş, insaniyetin mahiyetini anlamış. Modern insan artık insanlığın mahiyetini, yani özelliğini artık biliyor. İnsanın ne kadar derin bir varlık olduğunu, ister felsefi, ister sosyolojik, ister tarih felsefesi, ister başka ilimler olsun, insanın mahiyetini gerçekten de anlamış. Elbette, elbette ve elbette dinsiz, başıboş yaşayamaz, olamazlar. Bediüzzaman'a göre modern insanı uyandıran üç tane gerçek var. Bir gerçek fen bilimleridir. İkinci gerçek büyük savaşlardır. Büyük savaşlar çünkü bazen sizi bela musibet daha iyi uyandırır. İnsanoğlu bela ve musibetlerle de uyandı Bediüzzaman'a göre. Bir de bireysel arayışlar. Buna Osmanlıca meyli taharriri hakikat diyor Bediüzzaman. Yani hakikati araştırma arzusu. Şu internete bakın, milyonlarca insan, kabul edelim etmeyelim. Gece gündüz e, cemaatleri, liderleri, kişileri, tartışmaları hepsini takip ediyoruz. Az veya çok bizde meyli, taharriri hakikat var. Yani hakikati arama arzusu var ve yüksek bir arzu. Milyonlarca insanda var. Belki milyarda var. Ne kadar sağlıklı o ayrı tartışılır. İşte Bediüzzaman'a göre bu üç özellik modern insanı uyandırmış.
İşte diyor ki elbette dinsiz başıboş yaşayamazlar, olamazlar. Ama şöyle de diyebilirsiniz, bir aykırı fikir de söyleyebilirsiniz. Hollanda'nın yüzde yetmiş beşi dinsizdir. Dinsiz de yaşayabiliyormuş bu insanlar. Olay yok, dürüstlük var, işlerine sadıklar ve üstelik de dinsiz bir şekilde yaşıyor. Bediüzzaman da diyor ki illa kesinlikle dina, dine iltica edecekler, sarılacaklar. Böyle diyor. Bunu biraz sonra belki açıklamaya çalışırız. Çin'de, Çin'in nüfusu yaklaşık bir milyar üç yüz elli milyondur. Bu yedi yüz sekiz yüz milyonu bildiğim kadarıyla dinsizdir. İlla ateist demiyorum. Ateist biraz daha az olabilir ama dinsizdir. yedi yüz sekiz yüz milyon sadece Çin'de bu insanlar yaşıyor. Bediüzzaman da farklı bir şeyler söylüyor. Bunu anlamamız lazım. Acizi beşeri, yani insanın aciziyeti ile beraber hadsiz musibetler, hadsiz musibetler, sınırsız musibetler başımıza geliyor. İster içimizden, ister gözümüzden, ister tırnağımızdan, ister düşmanımızdan, her yerden bize musibetler öyle böyle gelir. Hadsiz musibetler ve onu inciten harici ve dahili düşmanlara, içteki ve dışarıdaki düşmanlara karşı istinat noktası, dayanak noktası. Nasıl ki ben burada oturmuşum, bu iskemlenin dayanak noktası budur. Belimi oraya dayanmışım. O da diyor ki madem ki insan acizdir, hadsiz musibetler var, e, onu inciten içinden dışından bir sürü düşmanı var. Bazen kişi kendisine düşmandır, ailesi düşmandır, çocuğu düşmandır, virüs düşmandır, başka şeyler bunu düşünebilirsiniz. İstinat noktası, dayanak noktası ve fakrıyla beraber sonsuz da fakirdir. İsterse yüz milyar dolar parası olsun, yine fakir. O yüz milyar dolar parası olan da üç dört saniyede bir nefes almak zorunda. O da eğer e, yani fakirlikte aramızdaki fark şu. Biri çok aşırı fakir, yani ekmeği yoktur diyelim. Öbürü de fakir ama yüz milyar doları olsa bile yine fakir. Hiç kimse zengin değil. Çünkü insan olması bahsiyle zaten zayıf, zaten güçsüz, zaten e, Koç vardı bir ara meşhur Türkiye'nin en bir, birinci zenginiydi. Vehbi Koç'u söylüyorum. seksen doksan yaşlarındaydı. Bir röportaj yapılmıştı onunla. Vehbi Koç diyordu ki, diyordu bakın diyordu ben o kadar zenginim ama benim yiyeceğim bisküvi ve süt. Hiçbir şey yemiyorum. Ben diyordu bisküviyi süte batırıyorum, öyle yiyorum. Bisküviyi suya bat, süte batırıyorum. Diyor, diyordu ben bazen böyle imreniyorum. Ya bu fakirler ne kadar cehd gayretle yiyorlar, et yiyorlar. Olmazsa ekmeği, o ekmeğin tadı bile onlar için müthiş bir şey. Diyordu ben onu bile yapamıyorum. Meğer en birinci fakirimiz Vehbi Koç'muş. Yani iki, diyelim elli milyar doları olan insan. İşte hadsiz, hadsiz ihtiyaca müpteladır. Sonsuza kadar muhtacız. Bir sürü ihtiyacımız var. Yani gözümüzün görmesi lazım, elimizin dokunması lazım. E, çocuğa muhtacız, sevilmeye muhtacız, yemeğe muhtacız, içmeye muhtacız, muhtacız, muhtacız. Böyle sadece muhtaç olduklarımızın sıralaması yapılsa şu kırmızı kitabın hepsi dolar. Belki daha fazla da muhakkak unuttuklarımız da olur. Sadece muhtaç olduklarımız. İşte bunlara müpteladır, alışıktır ve ebede kadar uzanmış arzularına medet. Ebediyete kadar, sonsuza kadar uzanmış arzularımız var. Onlara medet olacak, yardım edecek, imdada yetişecek. İmdada yetişecek. Medet, imdat demek. İmdada yetişecek ve yardım edecek. İstimdat noktası, medet noktası, yani imdat noktası.
Bize imdat edebilecek imdat noktası yalnız ve yalnız sani alemi tanımak, yani alemin yüce sanatkarı olan Allah'ı tanımak ve iman etmek ve ahirete inanmak ve tasdik etmekten başka uyanmış beşerin çaresi yok. Madem ki beşer uyandı fen bilimleriyle, iki tane büyük dünya savaşıyla ve başka savaşlar da var ve meyli taharriri hakikat var, yani hakikati arama arzusu var. Madem ki bunlarla beşer uyandı, insanoğlu uyandı, başka çaresi yok. Hem fakirdir, sonsuza kadar fakirdir. Acizdir, muhtaçtır, düşmanı var. Evinde var, dışarıda var, içinde var, her yerde var. Madem ki böyledir, o uyanmış beşerin Allah'a, Allah'ı bilmeye, iman etmeye, ondan başka herhangi bir şeye sarılmamaya son derece mecburdur. Çaresi yok. Kalbin sadefinde, kalbin sedefinde, yani o inci kabında, incinin kabı var, inci beyaz inci. İşte diyor kalbin sadefinde dini hakkı, hakkın cevheri bulunmazsa, biraz önce ben dedim ya, Hollanda yüzde yetmiş beş dini hak olmadan da idare edebiliyor. Zaten birçok ateiste göre dine gerek yok. Eğer din ahlaksa, şu an dindarlar daha ahlaksız. Onlara göre dindarlar daha ahlaksız. Belli bir yere kadar haklılar mı? Bence haklılar. Dindarlar gerçekten de ahlaksızdır. Belli bir yere kadar ama. Hepsini tenzih ederiz tabii. Diyor ki biz insan ateist de ahlaklı olabilir. Gerçekten birçok ateistin ahlaklı olduğunu da biliyoruz. Özellikle bu ateist filozoflar. Çin dediğim gibi bir milyara yakın ateisti var. Daha doğrusu dinsizi var. Dinsiz de yaşayabiliyor. Ve şu an bir dünyanın bir numaralı ülkelerinden biri. Bediüzzaman diyor böyle bile olsa, ya insanoğlu diyorlar ki yaklaşık üç yüz bin yıldır yeryüzünde. Yani bulunan son arkeolojik araştırmalara göre bir tane ceset bulundu Fas'ta. Fas yani Markanların yaşadığı yerde yaklaşık üç yüz bin yaşında ve no, normal biz modern insanla aynı. O Homo sapiens dedikleri insanla aynı. üç yüz bin yaşında. Ve son yüz yıldır biz, son yüz yıl, yüz elli yıldır dinsiz bir şekilde yaşamaya başladık. Yani üç yüz bin yıl öyle veya böyle. İspatlansın, ispatlanmasın. Biz dinle yaşadık. Son yüz elli yıldır dinsiz yaşamaya çalışıyoruz. Aslında dinsiz yaşanmıyor. Son yüz elli yılda, son yüz yılda, onu da boş verin, iki tane büyük dünya savaşı yaptık. Yani dini terk etmekle, mesela bazılarına göre, birçok kitapta geçen ifadeye göre, ateistlere, deistlere, onlara göre din bir numaralı savaş sebebidir. Yani yeryüzünde insanlar birbirini öldürmüşse en fazla din yüzünden öldürmüşler. Bu herkesin öyle böyle söylediği, dillendirdiği bir ifade. Doğru mu? Doğru değil. Bu belki bu Wikipedia'da da yazabilirsiniz. İki tane yabancı yazar dünya savaşları üzerine, büyük savaşlar üzerine bir araştırma yapmışlar. Yaklaşık iki bin yedi yüz savaşın tahlilini yapmışlar. Savaşların sebebini yazmışlar. Din kaynaklı savaşlar sadece insanların yüzde yedisi, yüzde sekizi. Tüm iki bin yedi yüz savaş içinde din kaynaklı olan yüzde yedi ile yüzde sekiz oranında.
Diğer yüzde doksan üç, yüzde doksan iki dünyevi kaynaklı savaşlardır. Ama biz dünyayı suçlamıyoruz mesela. Ama dini suçluyoruz. Din yüzünden biz birbirimizi öldürdük vesaire. Ama dünyayı suçlamıyoruz. Yüzde doksan üç dünya bizi, dünyevi arzular bizi bu hale getirdi. Onları suçlamıyoruz. Demek ki Bediüzzaman'a göre Bediüzzaman burayı kendisi açıklayacak. Diyor ki, diyelim ki dinsiz yaşıyorsunuz. O şöyle diyor. Kalbin sadefinde, yani o inci kabında dini hakkın cevheri bulunmazsa, hak dinin özü, o özü bulunmazsa beşerin başında maddi manevi kıyametler kopacak. Diyelim ki uyandı beşer, hala da dini hakka girmezse, en azından kalbinin içinde böyle belli bir öz şeklinde hak din bulunmazsa maddi manevi kıyametler kopacak. Kopuyor mu? Anlayabilene, yani okuyabilene, yeryüzünde altı yüz yedi yüz milyon insan depresyon ilacı kullanıyor. Eğer kızları oğulları boşanıyorsa, eğer milyonlarca insan zina yapıyorsa, eğer birçok insan, binlerce milyonlarca kadın daha doğmayan çocuğunu parçalaya parçalaya karnından çekebiliyorsa, bunu eski insanlar bile yapmıyordu bu, bu vahşeti. Bunu yapabiliyorsa, işte koronalar çıkıyorsa, başka şeyler oluyorsa, demek ki maddi manevi kıyametleri aslında yaşıyor. Ama görebilene. Çünkü balık suda yaşıyor, suda olduğunu farkında değil. Bazen biz de öyleyiz. Yani suda yaşıyoruz, bela musibetlerin içindeyiz ama farkında da değiliz. Ve zaman diyor maddi manevi kıyametler kopacak. Yani dinsiz bir şekilde yaşayamazsınız. Ahlaksız bir şekilde yaşayamazsınız. Hayvanatın ve hayvanatın, hayvanların en bedbahtı, en bahtsızı ve perişanı olacak insanoğlu. Hasılı kelam, beşer yani insan bu asırda harplerin ve fenlerin, fen bilimlerinin ve dehşetli hadiselerin ikazatıyla uyanmış. Dehşetli, korkutucu olayların, savaşların ikazatıyla, onların uyandırmasıyla uyanmış ve insaniyetin cevherini, insanlığın cevherini ve cami istidadını hissetmiş. Artık modern insan insanı biliyor. Milyonlarca psikoloji kitabı var. Binlerce sosyoloji kitabı var. Ben branşım tarih, diyelim yaklaşık bir yıldır sosyoloji kitaplar okuyorum. E, meğer insan sosyolojiyi bilmezse tarihi hiç bilmiyormuş. Ama bu adamlar, özellikle Batılıları kastediyorum, derinleştikçe derinleşmişler. Hiç böyle kibirli olmayalım. Bu adamlar bizi çok aşmış. Belli bazı ilimlerde bizi çok aşmışlar. İşte insanın cami yani kuşatıcı istidadını, kabiliyetlerini biliyorlar. Yani biliyorlar ki insan yerine göre hayvandır, insan yerine göre bitkidir, insan yerine göre eşrefi mahlukattır, insan yerine göre melek gibidir, insan yerine göre canidir. Ya insanın bin bir sıfatı var. Artık bilim bunları biliyor. İnsanlar öyle böyle biliyorlar. Ve yine Bediüzzaman şöyle diyor, bu dar fani dünya insanın nihayetsiz emel ve arzularına kafi gelmediğini, Bizim sonsuza kadar arzularımız, isteklerimiz var. Sonsuza kadar. Gelmediğini, yani bu dünya kafi gelmiyor, bizi doyurmaz. Hatta bazen insan cennette olduğunu düşünse bile, orada bile muhakkak belki de dersiniz. Çünkü öğrenciler mesela bana söylüyorlardı. Hocam diyor e, cennette olsak sıkılmaz mıyız? Tamam, her gün güzel yiyoruz. Her gün şu var, her gün bu, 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 bu insan sıkılır. Ya dedim sen de sıkılma duygusunu kaldırırlarsa ne olur? Sıkılmazsın. E, daha, yani sıkılma duygusunu senden alırlarsa sen orada da sıkılmazsın. Ama şu var, sonsuza kadar arzularımız var. Cennette bile olsan diyeceksin, yine belki korkarsın dersin. Aman e, ya Rabbim burayı böyle iptal etse, dese ki yeniden imtihana gideceksiniz. Ya şöyle yapsa ya böyle yapsa, o bile insan için zor. Hatta insaniyetin bir kuvvası ve bir kuvveti, kuvvası ve hadimi olan, yardımcısı olan kuvve-i hayaliyeye denilse, Bediüzzaman'a göre hayal gücü insanlığın büyük bir gücüdür, kuvvetidir ve insanlığın hizmetkarıdır. Hayal gücü. Şu an insanlar uçakla bir seyahat ediyorlarsa uçağı bulan bizim fikrimiz değil. Hayal gücüdür. Hayal gücünden sonra fikirdir. Eğer arabalara biniyorsak ilk önce hayal gücüdür, sonra fikirdir, sonra ilimdir. Böyle gidiyor. Atom bombası yapılmışsa ilk önce hayal gücüdür, fikir, sonra diyelim zikir, yani eylem aşaması. Bunlar işte bunlar tümü kuvve-i hayaliyenin, hayal gücünün ürünü. Denilse ki bir milyon sene ömür yaşayacaksın. Bir milyon sene. Ama bir milyon seneden sonra da Allah seni öldürecek. Ebediyen yok olacaksın. Diyor insan yine ağlar. Yine der ya Rabbi beni yine öldürme. Bir milyon sene bile olsa ilk önce belki biraz sevinirsin. Ama yine aklın bir milyon yıl sonrasına gidecek. Ya beni yok ederse, ya sonsuza kadar giderse, ya kızımdan ayrılırsam, ya oğlumdan ayrılırsam, ya şu olursa, ya bu olursa vesaire. Tümü onlara kapılır. Demek ki insanoğlu, o bazen insanlar intihar ediyor. Bunlar geçici şeyler. Aşırı bir musibettir, beladır veya ağrıdır. Bunlar hepsi geçici. Gerçekte ise insan ölmeyi istemez. Hiçbir insan. Çünkü yoksa yaşayamaz. Bu nükte içindir ki herkesin kalbinde derinden derine bir dini hakkı arama meyli çıkmış. Her şeyden evvel ölüm idamına karşı ve zamana göre ölüm bir idam. Ölüm idamına karşı ve herkes idam olacak. İşin gücü herkes idam olacak. Biz idamı mahkemenin verdiği bir karar diye, mahkemeli mahkemesiz verilen bir karar, karar diye sanıyoruz. Ve zaman diyor ki öyle değil. Aslında hepimizin idam hükmü verilmiş.
Bebek de olsa, yaşlı da olsa hepimiz idam edileceğiz. Çünkü ölümün kendisi bir idam. Ölümün kendisi bir kıyamet zaten. Ölüm idamına karşı dini haktaki bir hakikati arıyor ki kendisini kurtarsın. İlla insan ister ki bir hakikat olsun, kendisini kurtarsın. Şöyle ki dinsizlik arttıkça dinsizliğin zuhuruyla dine olan ihtiyacın fazlalığını da hissetmiş insanoğlu. Her şey zıddıyla beslenir. Ne kadar ki dinsizlik artarsa dine olan ihtiyaç da artar. Aşırı zorlamalı dindarlık bazen dinsizliği de açığa çıkartıyor. O da ayrı, çünkü zıddını getirmek zorunda. Eğer ki insan cehli mürekkebe düşmezse, ben bazı yerlere özet geçiyorum. Yani bilmediğini bilmeyecek kadar cahilse, bilmediğini bilmeyecek kadar cahilse cehli mürekkep diyorlar. Katlamalı cehalet, kat kat. Karanlık içinde karanlık. Bilmediğini bilmeyecek kadar cahil. Mesela cahil vardır ki diyor vallahi ben bilmiyorum. Cahil var, bilmediğini de bilmiyor. O sanıyor ki her şeyi biliyor. Her şey aklında, her şey zihninde. Eğer bunlar olmazsa tabii insanoğlu bu konumda, ve şöyle bir ifade de var burada. Ey insanlar diyor, ey insanlar ibret alınız. Geçmiş kurun, kurunlardan, geçmiş çağlardan, yüzyıllardan ibret alıp gelecek manevi belalardan kurtulmaya çalışınız. Gelecek olan manevi belalardan kurtulmaya çalışınız. Hasılı kelam diyor, biz Kur'an şakirtleri. Bediüzzaman, biz şimdi bazen aslında bazı şeyleri yanlış okuyoruz. Mesela diyelim ki Bediüzzaman birçok insana göre Nurcuların lideri. Belki liderlik anlamında Nurcuların lideri olabilir. Yani normal siyasal anlamda diyelim Nurcuların lideri olabilir. Ama gerçekte öyle değil. Bunların tümü bizim bizim liderlerimiz. Her dersin bir hocası var. Diyelim ki İslam bir üniversite ise her dersin bir hocası var. Hiç kimse tek başına tüm tek başına tüm İslami ilimleri tedris edemez. Tek başına onları veremez. Ve Bediüzzaman şöyle diyor. Biz Kur'an şakirtleri diyor. Yani biz Kur'an öğrencileri. Bir kişi nurcuysa da, şuysa da, buysa da vesaire ilk önce Kur'an şakirdi olmalı. Bediüzzaman'a göre biz Kur'an öğrencileri olan Müslümanlar burhana tabiiz. Yani akla, mantığa yaslanan kanıtlara, delillere tabiiz. Müslüman kanıtlara ve delillere tabidir. Burhana tabidir. Akıl, fikir ve kalbimizle hakaik-i imaniyeye giriyoruz. Müslüman aklıyla, kalbiyle, fikriyle imanın hakikatlerine girer. Sadece diyelim bazı Müslümanlar e, diyebilir.
Ehli tasavvuftur. Diyebilir ki ben sadece hakikati kalbimle arıyorum. Olabilir, bu değerli bir ifade ama doğru değil, eksik. Diyelim kişi var çok ilmi seviyor. Kalp yok, şu yok, bu yok diyor. Ben gece gündüz akla tabiyim. İşi gücü akıl. Bu da doğru değil, eksik. İyidir ama eksik. Doğru değil. O anlamda doğru değil. Bazı kişi var gece gündüz fikirle, ekoller anlamında imani hakikatleri aramaya çalışır. Onunki de eksik. Demek ki imana tabi olmak için Bediüzzaman'a göre akıl, fikir ve kalp üçü de olmalı. Ve bunlar da burhanla, açık kanıtlarla ilerlemeli. Müslümanın kanıtı olmalı, delilleri olmalı. Delil varsa vardır, yoksa yoktur. Başka dinlerin bazı efratları gibi, bazı fertleri gibi ruhbanları taklit için burhanı bırakmıyoruz. Biz ruhban yani din adamlarını, papazları, katolikleri, hocaları vesaire, Müslüman kafir fark etmiyor. Normalde Müslümanlar başka dinlerin yaptıkları gibi papazlarını, hocalarını vesaire diğerlerini taklit edemezler. Çünkü biz burhana tabiiz. Hocadan çok, alimden çok, hocanın da alimin de bağlandığı o delile bağlıyız. O kanıtlara bağlıyız. Aslımız bu. Akıl, fen, ilim, e, fenin hükmettiği istikbalde. Bediüzzaman'a göre istikbalde yani gelecekte üç şey hükmedecek. Üç şey hükümrandır. Şu anda da gerçekten öyle. Akıl, akıl şu an hükümrandır. Tüm dünyayı idare eden akıldır. Yani saltanat aklın elinde, saltanat ilmin elinde, saltanat fen bilimlerinin, matematiğin, fiziğin, biyolojinin bunların elinde. İstikbalde Bediüzzaman diyor bunlar hükmedecek. Bunu söylerken yüz on yıl önce söylemiş. Bunlar hükmedecek. Dünyanın şu an dünyayı idare eden bunlar. Ha Müslüman da gelirse bunları inkar edemez. Bunlarsız bir e, aşama kat edemez. Bediüzzaman'ın kısaca bahsetmek istediği şimdiye kadar o el emel yani yesin, umutsuzluğun çarelerini bu şekil sıralamaya başlamış. Biz devam edeceğiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as-salam.